Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün, Galatasaray'ın heyecan dolu dünyasında bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Öncelikle, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız, hemen abone olun ve bu heyecan dolu maceraya katılın. Beğen butonuna basmayı da unutmayın, çünkü bu, bizim için çok önemli. Şimdi, Galatasaray'ın son durumuna bir göz atalım. Galatasaray, bu sezon ligdeki yerini sağlamlaştırmak için büyük bir mücadele veriyor. Şu anki tabloda, Cimbom'un yeri oldukça kritik. Taraftarlar, her maçta takımlarını desteklemek için stadyumu dolduruyor. Ligdeki rekabetin ne kadar çetin olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak, Galatasaray son haftalarda gösterdiği performansla yeniden zirveye oynamaya başladı. Özellikle son maçlarda alınan galibiyetler, takımın moralini yükseltti. Taraftarlar, bu başarının devam etmesini umuyor. Ama şimdi, asıl sürprizimiz için hazır mısınız? Sony, Galatasaray'a milyar dolarlık bir teklif sundu. Evet, yanlış duymadınız. Bu teklif, kulübümüz için gerçek bir oyun değiştirici olabilir. İlk duyulduğunda, çoğu taraftar bu habere inanamadı. Ancak, kulüp yönetimi bu teklifi ciddi şekilde değerlendiriyor. Sony'nin Galatasaray ile işbirliği yapma isteği, hem finansal hem de marka açısından büyük bir fırsat. Bu durum, hem kulübün hem de taraftarların geleceği için büyük bir umut ışığı olabilir. Taraftarlar, bu haberi duyduğunda mutluluk ve coşkuyla karşıladı. Sosyal medya üzerinde büyük bir heyecan patlaması yaşandı. Galatasaray artık dünya markası diyenler, bu teklif kabul edilmeli diyenlerle doldu. Cimbom taraftarları, bu fırsatın kaçırılmamasını istiyor. Gelecek vaat eden genç oyuncuların transfer edilmesi, altyapının güçlendirilmesi ve stadyumun modernize edilmesi gibi konular, bu teklifin gerçekleşmesiyle mümkün hale gelebilir. Ancak, her şey bu kadar pembe değil. Bazı taraftarlar, bu kadar büyük bir teklife rağmen kulübün geleceği ne olacak, diye soruyor. Bu durum, Galatasaray'ın köklü geçmişiyle ilgili endişeleri de beraberinde getiriyor. Altyapı oyuncularının kulübün öz değerleriyle harmanlanması gerektiğini düşünenler, bu tür büyük yatırımların risk taşıdığını savunuyor. Yine de, genel görüş, bu teklifin kulübün büyümesi ve uluslararası arenada daha güçlü bir konumda olması için bir fırsat sunduğu yönünde. Şimdi, Galatasaray'ın bu teklifle neler yapabileceğini düşünelim. Eğer bu teklif kabul edilirse, takımda neler değişecek? Sony'nin desteğiyle Galatasaray, Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri haline gelebilir mi? Taraftarlar, bu soruların cevaplarını merak ediyor.
Bu durum, sadece maddi değil, manevi olarak da Galatasaray'ın kimliğini etkileyecek bir dönüm noktası olabilir. Sonuç olarak, Galatasaray'ın bu kritik dönemde nasıl bir yol izleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Galatasaray için umudumuz her zaman taze. Şimdi, ikinci bölümde Sony'nin teklifi ile ilgili daha fazla detaylar ve taraftarların tepkilerine göz atacağız. Bizi izlemeye devam edin. Galatasaray taraftarları, Sony'den gelen milyarlık teklifin heyecanını yaşamaya devam ediyor. Bu teklif, sadece finansal bir fırsat değil, aynı zamanda kulübün geleceği için bir dönüm noktası olabilir. Peki, bu durum takım üzerinde ne gibi etkiler yaratacak? Öncelikle, Sony'nin Galatasaray'ı satın alması durumunda, kulübün bütçesi astronomik rakamlara ulaşacak. Taraftarlar, bu durumun yeni yıldızların transferine kapı aralayacağını düşünüyor. Hayal gücümüzü serbest bıraktığımızda, Galatasaray'ı Ronaldo gibi süperstarlarla hayal etmek bile bizi heyecanlandırıyor. Kulüp, dünya çapında bir marka haline gelirken, Türk futbolunun da uluslararası arenada daha fazla tanınmasına katkı sağlayacak. Ancak, bu durumun getirdiği sorumluluklar da var. Taraftarlar, Galatasaray'ın değerlerinin korunması gerektiğine inanıyor. Yani, sadece paranın değil, aynı zamanda kulübün ruhunun da korunması şart. Şimdi, bu teklifin olası sonuçlarına bakalım. Eğer Sony, Galatasaray'ı satın alırsa, kulübün yönetiminde köklü değişiklikler yaşanabilir. Yeni bir yönetim anlayışı, yeni hedefler ve stratejiler demek. Bu bağlamda, mevcut yönetimin bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusu. Taraftarlar, yönetimin bu durumu nasıl yöneteceğini, kulübün tarihine ve geleneğine bağlı kalıp kalmayacağını sorguluyor. Bir diğer önemli konu ise mevcut oyuncular. Galatasaray'da forma giyen yıldız isimler, bu değişimden nasıl etkilenecek? Yeni yatırımcıların gelecekteki transfer politikaları, mevcut kadronun geleceğini de şekillendirebilir. Yıldız oyuncular, büyük paralar karşılığında başka takımlara transfer olma ihtimali ile karşı karşıya kalabilir. Ancak, kulübün büyümesi ve daha fazla kaynak sağlaması, yeni transferlerin de kapısını aralayabilir. Taraftarlar, bu durumun hem kayıplar hem de kazançlar getirebileceğini biliyor. Bu nedenle, kulübün geleceği hakkında umutlu ve endişeli bir bekleyiş içindeler. Galatasaray'ın mevcut durumu da göz önüne alındığında, bu teklifin getirdiği heyecan, ligdeki mücadeleye de yansıyabilir.
Özellikle, takıma katılacak yeni oyuncularla birlikte, şampiyonluk hedefi daha ulaşılabilir hale gelebilir. Ancak bu, mevcut kadronun motivasyonunu da etkileyebilir. Bazı oyuncular, yeni gelen yıldızlarla rekabet etmekte zorlanabilir. Taraftarlar, takımın ruhunu kaybetmemesi için bu sürecin dikkatle yönetilmesini istiyor. Bu noktada, kulübün tarihine ve kültürüne bağlı kalan bir yaklaşım sergilemesi gerektiğini düşünüyorlar. Son olarak, bu milyarlık teklifin Galatasaray taraftarları üzerindeki etkisi büyük. Taraftarlar, bu durumu bir umut ışığı olarak görüyor. Gelecek için daha iyi bir Galatasaray hayali kuruyorlar. Ancak, bu süreçte yaşanacak olan her gelişme, taraftarlar arasında farklı tepkilere yol açabilir. Kimileri bu durumu coşkuyla karşılayabilirken, kimileri ise temkinli kalmayı tercih edebilir. Peki, siz bu teklif hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın geleceği için bu değişim gerekli mi? Yoksa kulübün geleneklerini korumak daha mı önemli? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbomlu dostlar. Hepinize merhaba. Bugün, Galatasaray Spor Kulübü için tarihi bir dönüm noktasını konuşacağız. Sony'nin yaptığı milyarlık teklif, taraftarlarımızı adeta coşturdu. Ama bu teklifin arkasında yatan olasılıklar neler? Takımımızı nasıl etkileyecek? Haydi, bu heyecan verici konuyu derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, bu teklifin Galatasaray üzerinde yaratacağı etkileri konuşalım. Sony, sadece finansal olarak değil, aynı zamanda kulübün uluslararası arenada nasıl bir konumda olacağını da değiştirebilir. Eğer bu anlaşma gerçekleşirse, kulübümüz dünya çapında daha fazla görünürlük kazanacak. Sponsorluk anlaşmaları ve medya hakları sayesinde Galatasaray'ın marka değeri patlayabilir. Bu da, stadyumumuzda daha fazla taraftar görmek demek, Cimbom'un gücünü tüm dünyaya duyurmak demek. Ama bu durum sadece olumlu etkilerle sınırlı kalmayacak. Taraftarlarımızın da bildiği gibi, büyük paralar her zaman büyük sorumluluklar getirir. Takımımızın yönetimi, bu finansal gücü etkin bir şekilde kullanmazsa, kulübümüzü zor bir geleceğin beklediği gerçeğini unutmamalıyız. Hayalimizdeki o büyük başarılar için, bu parayı akıllıca harcamamız gerekiyor. Yoksa, bir futbol kulübü olarak kalmak yerine, sadece bir marka haline gelebiliriz. Taraftarlarımız bu duruma nasıl bakıyor? Sizlerce bu teklif, kulübümüzün geleceğini nasıl şekillendirir? Şimdi gelecek senaryolarına göz atalım. Eğer Sony ile anlaşma sağlanırsa, kulübün transfer politikası değişebilir.
Daha büyük bütçelerle Avrupa'nın en iyi oyuncularını kadromuza katma şansımız doğacak. Bunu başarmak, hem takımın performansını artıracak hem de taraftarımızın beklentilerini yükseltecek. Ancak, bu tür büyük transferler her zaman riskli. Çünkü yeni gelen oyuncuların takıma uyum sağlaması zaman alabilir. Unutmayalım ki, Cimbom'un ruhu, sahada mücadele eden oyunculardan geçiyor. Yani, yıldızları transfer etmek bir şey, onları Galatasaraylı yapmak bambaşka bir şey. Eğer Sony'nin teklifi gerçekleşmezse, bu durumda başka bir drama kapı aralayabilir. Yönetim, bu durumu nasıl yönetecek? Taraftarımızın tepkisi ne olacak? Bu tür durumlar, kulübün iç dinamiklerini sarsabilir. Biz Galatasaray taraftarları olarak, kulübümüzün her anında yanındayız. Ancak, hayal kırıklıkları da bizi derinden etkileyebilir. Bu noktada, taraftarlarımızın düşünceleri çok önemli. Sizler bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sony anlaşması gerçekleşirse, hangi oyuncuların transferini görmek istersiniz? Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği büyük bir belirsizlik içinde. Bu milyarlık teklif, hem heyecan hem de endişe yaratıyor. Önümüzdeki günlerde neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ama bir şey kesin, Galatasaray taraftarı her zaman olduğu gibi, takımının arkasında duracak. Hepimiz için en hayırlısı olsun. Şimdi, bu heyecan verici gelişmeler hakkında sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Sony'nin Galatasaray'a yaptığı teklifin sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, Cimbom her zaman en önde. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden sizlerle birlikteyiz. Galatasaray'ın son günlerde yaşadığı gelişmelerle dolu bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün, Sony'nin Galatasaray'a yaptığı milyarlık teklifin yankılarını konuşacağız. Ancak öncelikle, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hep birlikte, bu muhteşem maceranın bir parçası olalım. Şimdi, geleceğe dair belirsizliklerin ve heyecan dolu anların kapısını aralamaya başlayalım. Sony'nin teklifinin ardından, Galatasaray'ın durumu hakkında neler hissediyoruz? Takımımızın son dönemdeki performansı ve bu dev teklifin getirdiği dalgalar, tam anlamıyla bir futbol dramına dönüşme potansiyeline sahip. Peki, bu durum takıma ne gibi etkiler yaratacak? İlk olarak, bu milyarlık teklifin Galatasaray'ın transfer politikalarını nasıl etkileyeceğine bir göz atalım. Eğer bu teklif kabul edilirse, Galatasaray, transfer bütçesini katlayarak artırma şansına sahip olacak. Hem yerli hem de yabancı yıldızlar için kapıları açabilir.
Taraftarlar olarak bu durumun heyecanını yaşıyoruz. Yeni oyuncular, yeni umutlar demek. Ancak burada bir soru var, bu transferler takımın kimyasını nasıl etkileyecek? Takımda zaten var olan uyum, yeni gelen yıldızlarla bozulacak mı? İşte burada drama başlıyor. Unutmayın, Galatasaray'ın geçmişteki transfer hikayeleri hepimize dersler verdi. Düşük profilli transferlerin bile bazen büyük patlamalara yol açtığına şahit olduk. Ancak, yüksek profilli transferlerin de takımı nasıl zor durumda bıraktığını biliyoruz. Bu noktada taraftarların beklentileri de devreye giriyor. Geçmişte yapılan hatalardan ders almak, geleceğimiz için kritik bir öneme sahip. Bu dev teklifin altında yatan gerçekler, taraftarların güvenini nasıl etkileyecek? Özellikle sosyal medyada yankılanan yorumlar, bu konudaki tartışmaları alevlendirebilir. Şimdi ise, Galatasaray'ın uluslararası görünürlüğü konusuna gelelim. Sony'nin bu teklifi, kulübün marka değerini artırabilir. Daha fazla sponsorluk anlaşması, daha fazla uluslararası tanıtım demek. Ancak, bu durumun yaratacağı baskı da göz ardı edilmemeli. Cimbom, her zaman zaferler peşinde koşan bir kulüp. Peki, bu baskı altında oyuncular nasıl performans gösterecek? Taraftarlar olarak, hepimiz büyük başarılar bekliyoruz, ancak bu tür belirsizlikler her zaman stresi beraberinde getiriyor. Şu anki durum, içinde bulunduğumuz belirsizlik ve heyecan karışımı, tam anlamıyla bir futbol dramı. Her şeyin değişebileceği bu süreçte, taraftarların tepkileri büyük önem taşıyor. Birçok kişi bu teklife olumlu bakarken, bazıları ise temkinli davranıyor. Yıllardır Galatasaray'ı destekleyen bizler, kulübümüzün en iyi şekilde temsil edilmesini istiyoruz. Bu noktada, siz değerli taraftarlar ne düşünüyorsunuz? Sony'nin teklifi, Galatasaray'ın geleceği için bir fırsat mı yoksa bir tehlike mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Son olarak, bu belirsizliklerin ve heyecan dolu anların nasıl bir sonuç doğuracağını hep birlikte göreceğiz. Galatasaray, her zaman olduğu gibi mücadeleci ruhunu koruyacak mı? Yoksa bu dev teklif, takımımızın kaderini değiştirecek mi? Gelecekte bizi nelerin beklediğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Unutmayın, bu heyecan dolu yolculukta bizlerle birlikte olun. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.